Her gün yulaf yersek ne olur? Yulaf dünyadaki en sağlıklı tahıllar arasındadır. Yulaflar glutensiz, tam tahıllı ve önemli bir vitamin, mineral, lif ve antioksidan kaynağıdır. Araştırmalar yulaf ve yulaf ezmesinin sağlık açısından birçok faydası olduğunu gösteriyor. Bunlar arasında kilo verme, daha düşük kan şekeri seviyeleri ve düşük kalp hastalığı riski vardır. İşte yulaf ve yulaf ezmesi yemenin faydaları. Antioksidan sağlar. Yulaf ezmesi vücuttaki kan akışını arttırabilen yüksek miktarda antioksidan içerir. İnsülin tepkisini güçlendirme ve kan şekeri azaltma. Yulaf ezmesi insülin yanıtını iyileştirmeye ve muhtemelen kan şekerini azaltmaya yardımcı olabilecek beta-glukan adı verilen çözünür bir lif içerir. Tip iki diyabet hastaları yulaf ezmesini öğünlerine dahil etmenin yemeğe fazladan şeker eklemedikleri sürece kan şekeri seviyesini yönetmelerine yardımcı olduğunu görebilirler. Bol miktarda vitamin ve mineral içerir. Yulaf ezmesi kalorileri düşükken birçok vitamin ve mineral içeren besin açısından zengin bir besindir. Besin değeri yüksek olan düşük kalorili yiyecekleri yemek bir insanın kilo vermesine veya sağlıklı bir kiloyu korumasına yardımcı olurken vücudunun ihtiyaç duyduğu besin maddeleri için gerekli desteği sağlayabilir. Yulaf ezmesi magnezyum, demir, fosfor, çinko, folat, bakır, B bir ve B beş vitaminleri içermektedir. Kolesterol seviyelerini düzenler, toplam kolesterol seviyesini azaltabilir. Yulaf ezmesinin beta-glukan içeriği nedeniyle sağlıklı kolesterol seviyelerini desteklemektedir. iki bin on dört yılında yapılan bir inceleme, insanların günde üç gram veya daha fazla beta-glukan tüketmesi durumunda yulaf ezmesinin toplam kolesterol seviyesini azaltabileceğini tespit etti. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Videolarımızın devamı ve kanalımızın daha da gelişmesi için beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın.